Bursa'da üzerlerinde bulunan yüklü miktarda uyuşturucu maddeyi bir binanın çatısına açıp kaçmaya çalışan iki kişi yakalandı. Osman Gazi ilçesi Yeni Karaman Demir Sokak'ta devriye gezen bekçi ekipleri şüphelendikleri iki kişiyi durdurarak kimliklerini sordu. Şüpheliler Atakan A ile Sefa Ç kimliklerinin yanlarında olmadığını belirtti. Bekçilerin iki şüpheliye üst araması yapmak istemesinin ardından şüpheliler üzerlerinde bulunan yüklü miktarda uyuşturucu maddeyi bir evin çatısına atarak kaçmaya başladı. Ekipler şahısları kısa sürede etkisiz hale getirirken üzerlerinde yapılan aramada uyuşturucu kullanma aparatı da ele geçirildi. Sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal etmekten cezai işlem uygulanan şüpheliler gözaltına alındı.
Hocam kullanmıyorum ya.